Merhaba Yengeç burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda hangi mesajları alacaksınız? 3 gündem konusu ve bunların sebepleriyle ilgili kartları seçelim. Evet, şimdi ilk gündem konumuz nedir bakalım. İmparator kartı. Şimdi olgun, karizmatik bir erkeği anlatıyor elbette. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde tabii ki İmparator kartında sağlam bir zemin oluşturma ile ilgili bir fırsatla karşılaşacağımızı söylüyor. Yalnız burada kendimizi açık bir şekilde ifade etmemiz lazım. İmparator nasıl ki neler yapılması gerekiyor, ihtiyaç duyulan şeyler nelerdir? Bunları net bir şekilde ifade ediyorsa, nasılsa biliyorlardır demez. Sonuç olarak gündemde neler varsa bunları söyler ve çevresinde zaten bunları yerine getirmeyle ilgili olarak hazır ol vaziyette bekleyen kişiler var. Siz de bu şanslı zamandasınız diyor İmparator kartı. Ama yeter ki söyleyin. Yani burada belki de tahmin etsinler diye bekliyorsunuz. Söylememe ne gerek var diyorsunuz belki de. Ya da onlar zaten biliyorlardır diye düşünüyorsunuz ama bilmiyorlar. <laughs> Yani ya da tahmin edemiyorlar ya da bugünlerde onların o tuşları çalışmıyor. Sonuç olarak burada dediğim gibi bunları ifade edin, yerine getirsinler. Fakat tabii bunun bir istisnası da olabilir. Eğer ki burada söylediğiniz halde, ifade edildiği halde hani bir muhalefetle karşılaşılıyorsa o zaman da burada belki de başka bir fırsat saklıdır. Belki de kendinizi ispat etmeyle ilgili bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi göstermeyle ilgili başka bir fırsat vardır burada. Yani çok daha iyi olacak belki de, bir şey kavrayacaksınız, bir şeyi fark edeceksiniz belki de. Duygusal tepkiler vermeyin diyor yani. Duygusal tepki verdiğiniz anda o fırsatı göremeyeceksiniz. Yani onu kullanamayacaksınız belki de. Yani o yüzden o pozisyonda kalmakta fayda var. Aynı zamanda tabii ki İmparator kartında bir kaosun bitişi, anlaşılamayan bir şeyin artık nihayet anlaşılması gibi bir durum da anlatılır. Yani sanki puzzle'ın bir eksik parçası vardı ve siz onu buldunuz. Birden bir işte gözünüzün önündeki perde kalktı gibi bir etki yaratacak bir farkındalık söz konusu da olabilir. Neyle ilgiliymiş bakalım? Sizi şaşırtan, hatta hani bir şok yaşatan belki de bir konuyla ilgili ani bir gelişme, bir değişim.
ile ilgili de olabilir. Beklemediğiniz bir şey, aslında kafanız çok rahattı, kendinizden çok emindiniz ama öyle olmadığını fark ettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. İmparator kartına bahsettiğim konular. Tabii yıkılan kulede böyle bir durum yine bir fırsata dönüşebilir. Nasıl telafi edebilirim diye kendinize sorun. Burada telafi edilmeyecek bir şey yok da der. Yani belki de yine orada da yani o zamana kadar belki de hiç değerlendirmediğiniz bir seçeneği görme şansı elde edeceksiniz. Belki de o baskı ortamında. Yani bu ani fark ediş neyle ilgili olabilir? Yani bir şeyi yaptım diye düşünüyorsunuz mesela ama son dakika fark ediyorsunuz ki yapmamışsınız. Yani çok rahattınız çünkü. Yani kendinizden çok emindiniz. Ya da hani bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyordunuz. Yani bir konuda yani işler yolunda gidiyor diye düşünüyordunuz. Belki de ilişkiyle ilgili olarak da. Yani her şey yolunda diye düşünüyordunuz ama bir anda bir fark ediyorsunuz ki ya öyle değilmiş yani. Yani bunun şoku anlatılıyor burada ama dediğim gibi yani burada telafi edilmeyecek bir şey yok. Nasıl telafi edebilirim diye kendinize sormanız gerekiyor. Bir kriz yine bir fırsata dönüşebilir yani. Fakat yine de tabii ki buna benzer şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bunlar konusunda da yine dayanıklı olun. Bunlara da göğüs gerin der yıkılan kule ya da bazı yansımaları olabilir bunların. Sebep kartları aynı zamanda geçmiş kartlarıdır. Yani geçmişte de böyle bir durum yaşanmış olabilir ama şu anda gündem İmparator kartı sebep kartı olarak çıkmış. Sizi şaşkınlığa sürükleyen bir konuyla ilgili olarak İmparator kartı da konuştuklarım. Gelelim ikinci gündeme. Güneş kartını görüyoruz ve de üçüncü sır kartı oldu bakın. Önemli günlerden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi güneş kartı bakın hayatınızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamanı anlatıyor. Belki de bugünlerde ard arda hep isabetli kararlar vermiş olduğunuzun farkına varıp bundan dolayı neşelenebilirsiniz, keyiflenebilirsiniz. Belki de kendinizi çok şanslı hissedersiniz. Hep olmanız gereken yerde olmanız gereken zamandasınız. Böyle tam isabet hep belki de yaptığınız şeyler, hamleleriniz hep doğru çıkıyor. Bunlar sizi neşelendirebilir, keyiflendirebilir ya da zor bir süreç tamamlandı, geride kaldı artık. Oh nihayet ferahladınız, bunu fark ettiniz, tazelendiniz, çocuk hale geldiniz yeniden. Hayata daha pozitif taraftan bakıyorsunuz.
Böyle bir durumda olabilir. Tabi bu neşenizi çevrenizdeki kişilere de yansıtın der Güneş kartı. Onların da enerjisini yükseltin. Daha da artacak çünkü bu. O şekilde olursa ya da belki de ufkunuzu açacak bilgilere ulaşmışsınızdır mesela. Sizi heyecanlandıran şeyler. Bunları da çevrenizdeki kişilerle paylaşın mutlaka. O şekilde de büyüyecek bunlar diyor Güneş kartı. Sebebi nedir bakalım? Bu sizi keyiflendiren güzel döneminiz geçmişle ilgili olabilir. Belki de çok eskiden tanıdığınız, çok sevdiğiniz bazı kişilerle ilgili olabilir. Eski partnerinizle ilgili olabilir. Belki de tabii Güneş kartında bir samimiyet artışı da anlatılır. İçimizdeki sıcaklık artar. Yani burada belki de aynı düşüncelere sahipsiniz, aynı zevklere sahipsiniz. Bunu fark ediyorsunuz ve de bir sıcaklık hissediyorsunuz yani. Yani burada bir samimiyet artışı da anlatılır elbette. Onunla da ilgili olabilir. Ya da tabii geçmişte çok sevdiğiniz bazı konularla da ilgili olabilir. Birdenbire karşınıza çıkar mesela keyifle yaptığınız, uğraştığınız bazı şeyler, ilgilendiğiniz bazı şeylerle de ilgili olabilir. Güneş kartında bahsettiğim konular ya da geçmişten gelen bazı problemler de olabilir tabii ki. Bunları çözmeyle ilgili olarak da farklı bir şey yapın diyor. Farklı bir şey yaptığınızda kökten çözebilirsiniz. O rutin hale gelmiş problemler artık bir daha karşınıza çıkmayabilir. Gelecek size çok daha aydınlık görünebilir diyor. Yani bunlarla da ilgili olabilir. Tabii geçmişi kullanmayla ilgili olarak, geçmişe bakmayla ilgili olarak da değerlendirme yapmamız gerektiğini de söyler bir taraftan kupa altılısı. Yani bizi mutlu eden, neşelendiren, tabii ki anılarımızı hatırlayabiliriz. Bunları işte sevdiğimiz kişilerle paylaşabiliriz. Bu güzel bir şey elbette. Ya da problemleri çözmek için yine geçmişe bakabiliriz. Orayı bir kütüphane olarak kullanabiliriz. Bunda da bir problem yok ama sizi yıpratan, yoran, işte efendim bazı anılarınız vardır mesela. Bunları sürekli hatırlayarak kendinize bir katkıda bulunmuş olmuyorsunuz. Dolayısıyla geçmişe sünger çekmeyle ilgili de uygun bir zamandasınız. Bunu da yapabilmelisiniz diyor. Yani bunu yapmak bugünlerde çok kolay olacak. O yüzden bırakın geçmişe bir sünger çekin ve de kendinizi tazelenmiş hissedersiniz bu şekilde. Ve de yine bakın Hani daha önce olsa yapardım dediğiniz bazı şeyler varsa da o konuda da yanılıyorsunuz der mesela. Çocuk gözlere sahip olmanız lazım. Hayata bakarken, isteklerinize, hedeflerinize bakarken. Yani iş işten geçti dememelisiniz. Nasıl ki bir çocuk her şeyi yapabileceğine inanır. Siz de o bakış açısına sahip olmalısınız diyor. Belki de bunlar işte sizi neşelendirecek, canlandıracak, diriltecek de olabilir. Güneş kartında bahsettiğim konular bunlarla da ilgili olabilir. Gelelim üçüncü karta. Üçüncü gündeminiz. Kupa Kraliçesini görüyoruz. Şimdi bakın, Kupa Kraliçesi su grubu burçlarından biridir. Belki de böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde burada tabii ki sevgimizi, ilgimizi gösterme ile ilgili olarak doğru bir pozisyonda mı yer alıyoruz? Buna odaklanmamız, biraz bunu düşünmemiz gerektiğini söylüyor. Çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri ne sevginizle, ilginizle boğun, ne de uzak davranın, soğuk davranın. Her ikisini de yapmadığınızdan emin olun diyor burada. Hani abartma, uç noktalarda olma eğilimindeyiz ama dengeli olmalıyız. Yani sevgimizi, ilgimizi dengeli, faydalı, iyileştirici şekilde kullanmamız gerektiğini söylüyor Kupa Kraliçesi. Aynı zamanda tabii ki cesur bir kadını da anlatır Kupa Kraliçesi. Tabii sezgileri güçlü bir kadını da anlatır. Dolayısıyla burada belki de hani rutin haline gelmiş bazı korkularınız vardır. Bu defa bunun üzerine gitmeyle ilgili olarak kendinizi daha cesur hissedebilirsiniz. Bu potansiyeli ya da bu şansı da kullanmamız gerektiğini söylüyor Kupa Kraliçesi. Sebebi nedir bakalım? Evet, yapacağınız bir yeni başlangıçla ilgili olabilir. Burada bahsettiğim konular ya da çözmek, sonuçlandırmak istediğiniz bir konuyla ilgili olarak bir tıkanıklık yaşarsınız. Yani adımınızı atmışsınızdır aslında, belli bir yol kat edilmiştir ama bir türlü sonuca varılamıyor. Bir türlü o nokta koyulamıyor gibi hissettiren bir konuyla da ilgili olabilir. Burada sizden bir motivasyon, bir yoğunluk isteniyor çünkü. Yani gerçekten bunu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu test ediliyor belki de. O yüzden bu konuya yoğunlaşın diyor Kılıç Ası. Kendinizi biraz belki de hani sessiz bir ortamda buna yoğunlaşmalısınız. Zihninizde canlandırmalısınız. Belki de dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olmalısınız. Yani konsantre olun, zihninizde canlandırın, zihninizde çözün öncelikle bunu. Önce düşünün, ondan sonra bunu aynen o şekilde uygulayabileceksiniz diyor.
Çünkü zafer tacı burada ama bulutlar da burada. Yani ne şekilde çıkılacak oradan? Yani burada düşünerek çıkabileceğiz buradan, kılıç olduğu için mantıklı olarak düşünerek bu bulutların arasından çıkıp o taca ulaşabileceğiz. Yani bu konularla ilgili olabilir Kupa Kraliçesi'ne bahsettiğim konular. Aynı zamanda bakın burada dediğim gibi sebep kartları geçmiş kartlarıdır. Kılıç ası burada belirleyici kart olarak çıkmış. Sebep kartları diğerleri. Hani geçmişi de değerlendirmek açısından belki de orayı o şekilde bir bütün olarak alırsanız faydalı olabilir. Yine burada gündemle ilgili olarak da güneş kartıyla imparator kartı bakın birbirlerinin sebepleri olarak çıkmışlar ama sonuç yok gibi. Yani burada da tabii güneş kartı, kupa kraliçesi bunlar da birbirlerinin sonuçları olmuş olmalarına rağmen bu iki konu imparator ve güneş kartlarında yani hani bir tetikleyici var. Evet, yani hareket için sebepler var ama bir türlü sonuca ulaşılamıyor gibi bir durumunuz varsa o zaman bu imparator ve güneş kartlarındaki tavsiye konularına ekstra dikkat etmeniz önemli olabilir. Ve burada dediğim gibi güneş ve kupa kraliçesi kartları da birbirlerinin sonuçları olmuşlar. Yani burada da bir döngü oluşmuş olabilir. Hani sürekli bunlar oluyor. Yani diyelim ki siz zor bir süreci tamamlıyorsunuz, neşeleniyorsunuz, keyifleniyorsunuz, güzel bir zaman. Sizi işte bazı korkularınızla yüzleşmeye zorluyor ya da sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili olarak zorlanıyorsunuz. Burada bir dengeyi tutturamıyorsunuz bir türlü. Tekrar başa sarıyorsunuz. O zor süreç yine tamamlanıyor vesaire. Yani bu döngü size iyi geliyor olabilir. Yani burada bir sakınca olmayabilir ama buradan çıkmak istiyorsanız da, o döngüyü kırmak istiyorsanız da yine buradaki tavsiye konuları Güneş ve Kupa Kraliçesi kartlarının tavsiye konuları da o döngüden çıkmak için belki de size yardımcı olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.